Bugün arkadaşlar köpeklerden ağzına sıçtığımın köpeklerinden korkmamak için Rüzgar'ı çağırdım. Ne haber Rüzgar? Eskiden The Last of Us videosunda 6. bölümünde gelmişti. Nasılsın? O da Rüzgar daha Hans almıştım. Atala, Rüzgar Atalay'mış. Şimdi Inside'a geldik. Şimdi ondan video çekiyoruz. Köpekten korktum diye şimdi Rüzgar'la video çekiyoruz. Ne haber Rüzgar?
<laughs>
Kanka konuşuşum nasıldı ama?
Ne haber lan? Taramalı tüfek gibi.
Şimdi kanka ağzına ettiğimin köpeğiyle şey yapıyorduk lan.
Hangi köpek lan?
Oğlum ışığı açayım. Işık. Efendim oğlum. Anam dur öleceğiz lan. Lan dur öleceğiz. Doğru lan, bu nefesi vardı bunun.
Ha ben de herhalde içten bakışlı oynuyor ha.
Dur.
Yan yana oynuyormuş.
Arkadaşlar bu arada şunu söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Oyun 2D mi 3D mi belli değil.
Cidden ha. Bak oyun buradan 2D gibi duruyor ama aslında 3D gibi.
Ananı satayım, köpek geliyor. Şşt, hoş, köpek, köpek. Gel lan. Adamsan gel lan. Hadi gel. Hadi gel. Gel gel. Bili bili bili. Gel gel gel. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Geliyor yalnız.
Biliyorum gelecek kaç lan. Kaç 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 kaç, gelecek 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 geliyor.
Aga bu arada o senin bacağından yakalamadı mı şimdi?
Bak gel, geliyor lan, geliyor. Gel.
Yakaladı aga.
Yakalamadı.
Yakaladı.
Hadi. Ananı satayım. Hoş, hoş, köpek köpek.
Aferin.
Afiyet olsun.
Aferin.
Aşkolarım benim. Ne güzel ya. Şey olmasın işte.
<laughs> Aga kaç FPS alıyorsun lan?
Anam. Köpek.
30 FPS alıyormuşsun.
Alıyoruz işte FPS. Nasıl tutuyorduk yani CTRL. Ananın.
Geldi.
Ananın ananın avradını.
Geldi.
Yedi sülale. Ha arkadaşlar burada beyin gerektiriyor. He, her zamanki gibi.
Ama sende var mı?
Hoş.
Yok aga. Sende var mı? Yok.
Kaç.
Hadi görüşürüz Enes. Yine El Fatih ya.
Ha ha ha. Ha ha ha. Gelin lan şunu köpek. Hoş. Ha ha ha. Usmalane. Gel. Gel. Bili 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 bili. Gel. Ananın. Selamun aleyküm agalar.
Koş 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 koş. Çek.
Ananı satayım lan, çekemedim. Gerizekalı. Seni gidi. Köpekler. Selamun aleyküm. Lan.
Aga köpek şeye vurdu. Tele vurdu.
Gel. Ananı satayım lan, gelecek. Ananı.
<laughs> Enes köpek tırmanamaz aga korkma.
Anne. Anne anne.
Anne geliyor anne. Anne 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 annem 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 benim annem. Hadi agalar. Gel bili bil. Gel bili bili. Gel gel gel. Gel bili bili bil. Ha ha ha. Allah anneannem. Köpek.
Aga götünden ısıracak ama.
Geç kaç. Anneannem. Oh, Allah'ım sana şükürler olsun. Ay. Geliyorlar lan.
Aa, nasıl?
Geliyorlar lan. Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler Allah. Ölürsem kadrımı ölmek istemem.
El Fatiha.
El Fatiha.
Selam.
Sen izliyor musun lan beni?
He. Seni kim izlemeyecek?
Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Sen tutamazsın beni.
Yıldızlar tutamaz.
Tutamaz.
Bir şey bir şey olur bence. Olmaz çünkü onlar çok tehlikeli. Ne alakaysa. Abi selamun aleyküm, saygılar sevgiler.
O ne lan, denizaltıymış.
O ne lan? Denizaltı var. Selamun aleyküm. Ay. Kolay oldu. <laughs> Oğlum bu adamlar benden ne istiyorlar? Anne.
Annene başlatma.
Annenin. Ama bak şimdi he. Ne yapacağım oğlum burada?
Aga camı kırıp da gir Allah Allah.
Kanka oyun sağa sola gitmeli. O zaman ben de böyle salak gibi beklerim.
Doğru lan.
Evet. Bekliyoruz. Bakalım ne yapıyorlar. Bakalım. Evet.
Geç şimdi tamam.
Oha, denizaltı mı kullanacağım? Hoş. Ananı satayım. Ay ebenin avradını.
İyi ki suya düştün.
Lan dur. Nasıl çıkacağım? Biniyor muyum? Hı?
Bir
Aha. Hı? Denizaltı sürüyorum lan.
Enes.
<laughs> Hı?
Enes. Enes ehliyetini aldın mı?
Kanka ehliyeti. <laughs> Kanka çaktırma şiş hoş köpek seni.
Aga senin şeyin ya, yaşın küçük değil mi?
<laughs> Yok kanka 5 yaşındaki bebe denizaltı kullanıyor.
<laughs>
Abi şu an bir arkadaşlar ne kadar güzel şey yapıyor. Aydınlatıyor. Çok görüyorum.
Aynen ya, çok gözüküyor.
Aha. Kime gireceğiz lan buradan?
Aga bir yeri. <laughs>
Lan kime giriyoruz? Buraya.
Sana aga.
Agalar.
Ne var?
Selamünaleyküm. Hayatlar nasıl da kanka agalar? Niye agalar demeye başladım?
Ne var lan? Agaların.
Hoş. Bu açıktı. Bu açıktı. Kim kapattı bunu?
Ben kapattım Allah Allah.
Ananı. He sen mi açsana kanka.
Açayım dur.
<laughs>
<laughs>
Lan ne yapacağım burada takılı kaldım.
Aga oradaki kapağı ha,
Kanka oradan geldim zaten. Orayı niye açayım tekrar?
vurup da açamıyor mu Allah Allah.
Hı.
Gerilip vur şöyle.
Allah! Ananı. Ne oluyor oğlum? Kırmızı yanıyor denizin altında. Ana. He, şuradaki alttaki şeyi kıracağız. Gel lan hoş. Oğlum bu ne anasını satayım?
Aga bir şey diyeceğim.
Ha?
Sen niye her şeye hoş diyorsun?
Ne bileyim oğlum bu ne ya, ben ne yapayım şimdi burada?
Git ileriye ileri geri sağ sol.
İleri geri sağ sol. Ay, önüm arkam sağ solum sobe. Saklanmayan yara. Ha şey he. Selamun aleyküm abiler ben. Gelin şuraya, deniz altına henüz alışmadım. Şuraya kır. Oh, selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Adama parasını ödettireceğiz vallahi, yapacak bir şey yok.
Yani.
Ödemeyeceğim lan, ne yapacaksın?
Ne yapacağım ben?
Atakan, Bilal, Fatih, Yasin gibi. Apple'ını kırıyor, sana 1 lira yok.
<laughs> Ha, Apple, aga Apple'ını kırıyor.
Biliyor musun onu? Ha, Apple'ını kırıyor, sana 1 lira yok diyor.
<laughs>
<laughs> Ay ne kadar.
Aga bir yerde görmüştüm.
Kanka Halil Söyletmez'e kışkırtma yapıyordu. Halil Söyletmez kim amına?
Aga,
<laughs>
aga Apple'ı kırmak da yani ne bileyim.
Oğlum kanka bu oyun bize mal sanıyor ha. Mal sanıyor bu oyun. Ananı yok bir şey abi. Abi şuraya kıracaksın. Tek yapacağın şey bu.
Tamam kır o zaman.
Kanka kırmıyor gerizekalı, titriyor şey gibi. Üşüyorsa Allah. He lan CTRL'den bırakmam gerekiyormuş. İşte oyun cahili olarak. Yani CTRL'den bıraktım olmadı.
Oyun cahili.
Oğlum bak ben buna söverim ha.
He? Söv aga.
Ay benim anasını.
Aga belki de şurayı kıracağım.
Kanka seni bile kırarım ben.
<laughs> Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Allah! Kanka burası kırılmıyor. Burası anca.
Orayı kırabilenler şu anda like attı.
Allah! Lan oğlum ben ne yapıyorum anasını satayım?
Aga benim bir sözüm var.
Ha.
Orayı kırabilenler şu anda like attı.
<laughs> O sırada da like atanlar 105 bin.
Ciddiyim. <laughs> Hayır aga. Sonra kimse kıramamıştır.
Ya şuradan aradan gir ya. Ha pardon.
<laughs> Aradan gir.
Aradan derken.
Şey ya Rüzgar. Ha, ne alaka lan?
Ha. <laughs>
Senin ebeğin avradına. Bence de. <laughs> Oğlum.
Sen niye yukarı çıkıp aşağı iniyorsun? Benzinin bitecek.
Vallahi bir he kanka yakışıklı.
Ne oldu lan?
Hayır kırılma aşk olur bir dakika.
Aga benzini bitiyor yalnız.
Kanka benzini bitecek. Anne benzin bitiyor.
<laughs>
Ay, <laughs> o sırada da annem ne yapabilirim oğlum? Arkadaşlar şu an bu olaylardan o kadar eğlenmiyorum ki. Hiç hoş değil.
Yani şu çocuk sizin için nelerle uğraşıyor. Bir like atmaz mısınız?
Vallahi ya açmaya çalışıyorum.
Bir abone olmaz mısınız?
Kanka bundan nasıl...
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Kanka kanka tamam da.
Bir şey diyeceğim.
Bu nasıl şekil aldı lan? Bu ne böyle?
Aga bir şey diyeceğim.
<laughs> Hey.
Neyi açmaya çalışıyorsun?
Aralık. Şunu kır. Demiri kırmaya bak. Duvarı kıramayacak, demiri kıracak yani. Bak.
Cidden ha. Taşı kıramayacak.
Demiri kırmaya çalışmadı bile. <laughs> Ya açıl Allah rızası için, Allah'ını seviyorsan açıl. Allah'ını seviyorsan açıl.
Şimdi burada oyunun yapımcısı gelip o duvarı daha da güçlendiriyor.
Allah'ım ya. Akalar. Akalar ne? Akalar.
Akal
Şimdi ve bak beni sinirlendirmeyin.
sinirlendiririm Allah Allah, ne olacak?
Lan gir artık şu aradan ya.
Hangi aradan?
Agalar bak şimdi oyun 3D olsaydı şu beyazlık yere çok kesin giderdim. Ama oyun 3D olmadığı için ağzını bebesinin evine girdiğim oyun.
Aynen bu arada.
Ben bu oyun ebesine evine girerim.
Tamam ya.
<laughs> O sırada da bu oyunun ebesi Rüzgar'ın ebesidir. <laughs>
<laughs> Oyun aga oyunu Türkler mi yaptı yabancılar mı?
Kanka ana ekranı göstereyim mi?
He?
Kim yapmış? Da yabancı.
Ben göremiyorum ki, ben de karanlık.
Devam et, yükle, ayarlar çık diyor. Kim yapmış olabilir?
Türkler yaptı o zaman. Hayır Türk olarak.
Geri zekalı. İngilizce oyun yapımı İngilizce Türkçe çevirmiştir işte ya.
Hayır Türk olarak kim yaptı? Türk.
Ayolcu seni.
<laughs> Ne alaka?
Bak şuradan gir bak. Allah rızası için gir. Allah'ım ya. Yok yok. Girmeyecek bu.
Aga
Ha?
ben videoda bir tane e-posta hesabını açıklayayım mı?
Ha?
Hani Arda'nın e-posta hesabına. Ha?
Açıkla herkes girsin.
<laughs> Açıklayayım mı?
Arkadaşlar şifresi
Bilinmiyor, şifresi yok. Bilinmiyor. Ama e-postası belli. Enes artık sen videonun altına yazarsın e-postayı.
arkadaşlar ben Rüzgar'ın e-postasını da biliyorum. <laughs>
Ya o söyle hadi.
Söylerim bak.
Söyle söyle.
Bak söylerim.
He şey diyor ya, tamam tamam.
Bak Steam'de görmedik.
<laughs>
Steam'de görmedik mi? Görmedik mi sanıyorsun sen Steam'de? Geri zekalı.
Çocukta CSGO yok hala Steam diyor ya.
<laughs> Kanka Steam'de gördük hesabını. Arkadaşlar
Ya aga ne ara?
bu oyunu Xbox'tan indirdim. İndirmez olaymışım.
Sen şu anda Xbox'tan mı oynuyorsun?
Ha, Xbox'tan indirdim Game Pass.
Bu
Game Pass'ten indirdim ama o ağzını ettimin oyunu bir boka yaramıyor ki, bu ne oğlum? Aa!
Enes.
He?
Senin ben beynini.
Hani sen yap lan adam, sen gel evime sen yap. Sen yap hadi. Beynini şey yapayım diyor bir de.
Kim?
Sen.
<laughs>
<laughs> Şimdik.
Başlattım mı lan videoyu?
Evet. Ne yapacakmışız biliyor musunuz arkadaşlar?
Ha tamam.
Benim şey gitti bir an. Bu ağzına ettiğimin şeyinden çıkacak mı? Nasıl çıkacağız CTRL'e? Ve CTRL'e nasıl çıkacağız anasını? Lan oğlum hep F boşluk. Hocam çık.
Neyden çıktı?
Kanka buradan nasıl çıkacağız?
Aa dur. Dur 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 dur.
Kanka buradan geçmeye çalışacağım.
Bir dakika.
Hop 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 hop.
Bekle.
Hop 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 hop. Tüm tuşu deniyorum, tüm tuşu deniyorum, tüm. Ayarlar.
Bir dakika aga.
Klavye.
Ben şu anda seni izlemiyorum. Ben şu anda başka bir şey yapıyorum. Bir şey yapmaya çalışıyorum.
Kimi yapıyorsun?
Bekle. Hemen şeye Discord'a, oradan şeye. Ha.
Arkadaşlar çıkamıyorum.
Çıkma.
Kanka deniz altından çıkmam lazım.
Bu değildi. Bu değildi. Bu değildi. Bu değildi.
Ya nasıl çıkacağım ya? Ya shift, CTRL, alt, boşluk.
Aa,
Ben geliyorum.
tam da değil.
Arkadaşlar benim mallığım devam ediyor bu arada. Buradan çıkacağım. Buradan da çıkılmıyor abi. <laughs> Kanka ekrana bir baksana.
Dur lan. Bir dakika. O ne lan?
Arkadaşlar ağzını burnunu kırdığım şeyinden hala çıkamıyorum. Ha Allah'ım sana şükürler olsun. Vallahi çıktım. Gir buradan. Kanka burada çok su var ya.
Bana ne Allah Allah.
Kanka
Ha.
sövmemi istemiyorsan. Hadi karaya gidelim. Ne olur karaya gidelim.
Sonra
Ne olur sudan çıkalım karaya gidelim. Bak ne olur Allah rızası için. Ne isterseniz yaparım, karaya gidelim.
bunu şöyle yap.
Şuradan bunu atla.
Şuradan da şunu, şuradan da şunu, tamam.
Ya arkadaşlar bu beni izlemiyor, Roblox oynuyor ya.
Yok lan, tamam olmadı. Ya aga hayır ya. Aga reklam gibi olacak ama Valorant'ı yapmaya çalışıyorum.
Tövbe.
Hay.
Valorant'ı yapmaya çalışıyor. Bu ne?
Ne?
Ne oluyor oğlum, üstümden barut geçti.
Hadi ya, of ya. Aga. Aga.
He?
Neydi ya onun adı?
Kaç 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 kaç.
Oha lan o ne?
Kaç kaç geliyor, öküz gibi geliyor, anasını satayım. Bu ne oğlum?
Aga kaç kaç am geliyor.
Ay tüylerim diken oldu lan.
<laughs> Aga bir şey diyeceğim.
Vallahi bana değseniz eliniz batacak.
Aga bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Aga Valorant'ta Nisan'ın 10'una kadar ban yemişim.
Vay maşallah.
Aga normalde ben bir yıl ban yemiştim. Haziran'ın 27'sine yok lan. Ağustos'un 27'sine kadardı. Şimdi Nisan'ın.
Kanka şurada bir şey var kesin. Burada bir şey yapacağız.
Bir şey derken.
Burada bir şey ittireceğiz. Bak bunu tutabiliyorsak bir şey yapacağız bununla. Bak bu işte o bir şey var. O belli. Şuradaki yeşil ışık ne?
Ha, aga Enes.
Heh. Heh.
Bu arada şu anda seni izlemiyorum. Craft Rise oynuyorum.
Şerefsiz ya.
Cidden yok lan. Şaka yaptım, Allah Allah.
Kanka ya aşkım.
Tamam lan, sana inat şey yapacağım. Craft Rise oynayacağım.
<laughs>
<gasps> Enes şimdi içinden ana bacı sövüyor.
Ha, bunun üzerine tırmanacağım. Şurada şurada tabii.
Tırman.
Ha lan jeneratörmüş anasını satayım. <laughs> Ben de tırmanacağım. Allah!
Eyzübillah.
Tövbe estağfurullah. Yukarı çıkarsana kanka.
Eyzübillah. Şeytan rejim bismillahirrahmanirrahim.
Ananı. He, şuradaki dala atlayacağım.
<laughs> Daha yeni anlıyor ya. Sanki ben çok anladım.
<laughs> Vallahi. Dal dal da neyse.
Aga şimdi.
<laughs>
Aga
Ne oldu?
söylemeyeyim bence, dur be. Aga şunu söyleyeyim, yoksa Galatasaraylı olanlar burada sevinecek, bayağı bir sevinecek.
<laughs> Kanka hayır <laughs> kanka.
Anlatayım mı?
Kanka bak sinirlendirme beni şimdi ha.
<laughs> Ya aga söylüyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe 0 Galatasaray 3.
Bizim oynayacağımız mektebin de anasını üstüne.
Aga sana bir şey anlatayım mı?
Bana bir şey anlat. <laughs>
Aga bir ara Galatasaray yıldız almıştı, tamam mı? 3 yıldız aldı.
Ya umurumda değil, hadi Inside oynayalım ya.
Hayır hayır aga.
Umurumda değil.
Aga onu da nasıl almışlar? He, nasıl almışlar?
Bala göte.
Umurunda değil değil mi?
Bala göte almışlar.
Hayır aga.
Heh.
Hayır aga, para verip de almışlar.
Bunun altına da bir su içmek lazım.
<laughs> Ay ay. Ay. Gülme krizine girdim.
Gözlerinizin önünde şu an su içiyorum.
<laughs> Sanki facecam açık, Allah Allah.
Açık kanka.
Ciddi mi lan?
Vallahi açık.
<laughs> Ne açık?
<laughs> Ay oğlum.
Aga. Enes. Enes. Galatasaray 3 yıldızı parayla aldı.
Rüzgar şimdi senin bir evine gelirim.
Gel aga, oy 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 oy.
Seni bir eritirim. <laughs> Eritirim.
<laughs> Ben bunu söyleyince Enes oyunu bıraktın.
Oh.
Gittin cidden su mu aldın?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
He?
Bu su içmekle ağzını yetiştim yine aslında.
Gün, gün. Aga oraya atladın sonra tekrardan aynı yere döndün, oradan ne yaptın?
Tekrar geldim.
E tamam da niye bu kadar uğraşmaya ne gerek var?
<laughs>
Zoru mu seviyorsun?
Evet.
<coughs>
Ha şuradaki bir tane garip şekli olan atlayacağız. Satayım atladı gerizekalı. Köpek.
XD.
Kanka farkındaysan bizim oğlanın yüzü yok. <laughs>
Cidden ha yüzsüzmüş.
Hani yüzsüz derler ya böyle.
La yüzsüz.
<laughs> Ay ne kadar kaliteli bu oyun. <laughs>
Aga bir şey değil mi? Bak oyunun kendi oynayışı 2D ama görüntüleri 3D. Nasıl bir oyun lan?
Ha pardon. <laughs>
<laughs> Ya o ses neydi?
Ay. Kanka geğirdim ya suyu kanka. Ay, Galatasaray geğiriyor. <laughs>
<laughs>
Galatasaray geğiriyorum. O neyse. Küfür etmeyeceğim.
Et lan et et az et.
Senin ananı ye ye. Senin ananı ananı ye ye yo o ye. En senin ananı ananı ananı.
Aga
He.
ben de bir ara YouTube kanalı açacağım ya.
<laughs> Zahmet ettin kanka.
Niye?
Kanka önceden açaydın ya benden çok abonen olurdu. Kanka yetiş şuna.
Aga bir ara 2019'da açtım sonra kanalı unuttum bıraktım öyle.
O çok kritik.
Aga ilk videomu 24 kişi izlemişti.
<laughs> Kanka benim ilk videolarımdan biri 300 kişi izlemiştir lütfen yani. <clears throat> Ama işte
Aga hayır ama seninkisi sen ne zaman baktın? İlk attığında mı izlendi direkt? İlk gün mü izlendi?
hayır.
Ha?
Ana! Denizaltı abi gel. Denizaltı abi gel. Denizaltı abi seni çok özledim Allah'ım.
Aga Deniz 6.
O neydi lan?
O ne lan, deniz kızı var orada.
Aga oradaki neydi? Enes.
Kanka dur bir dakika, bu ne oğlum? Lan dur, odada tek başımayım, dur. Dur. Ananı satayım. Ay altıma sıçtım.
<coughs> Arkadaşlar Enes El Fatiha.
Ah. Arkadaşlar ben bu videoyu çekemeyeceğim belli.
Aga tamam geç başka oyun, Allah Allah.
Kanka.
Bir videoda iki oyun çekmiş olursun.
Böyle olmayacak, böyle olmayacak, böyle olmayacak, böyle olmayacak. Böyle olmayacak.
Ya.